Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün gerçekten mutluyum. Yarın seçim var ama seçim öncesi harika bir haber aldık arkadaşlar. Daha doğrusu harika bir olay yaşandı. Biliyorsunuz geçenlerde bir video yapıp sizlere anlatmıştım. Artık otomobille ilgili fırsatçılık, stokçuluk yapanlara gerçek anlamda büyük cezalar verilecek ve araç satış lisansları iptal edilebilecek. Yani bir daha otomobil satamayacaklar demiştim. Bununla ilgili bir video yapmıştım. O videoda detayları aktarmıştım. Şimdi çok teferruatlı girmeyeceğim detaylara ama güzel olan kısım şu. Bugün biz ilk kez gerçek anlamda caydırıcı ve ciddi bir cezanın kesildiğini gördük arkadaşlar. Üstelik tam 4 bayiye. Detaylarını açıklayacağım. Ne kadar ceza kesilmiş, otomobil satışı yasaklanmış mı yasaklanmamış mı, bunların hepsini anlatacağım ama öncesinde sizden küçük bir ricam var. Biliyorsunuz benim eski Bay Yeşilbağ kanalım, ana kanalım 200 bin aboneleri aşmış ve çok güzel ilerliyordu ama maalesef o kanal YouTube tarafından kapatıldı. Kapatılınca biz de yeni kanal açtık. Bu kanala geldik. Bu kanalda da gerçekten çok hızlı büyüyerek 40-50 bin abonelere ulaştık ama biz istiyoruz ki yeniden 100 bin 200 bin abonelerin üzerine hızlı bir şekilde çıkalım. O yüzden abone değilseniz kanala lütfen abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir de bizi eskiden izleyen abonelerimizin de bizlere çok daha hızlı ulaşması için videolarımızı paylaşırsanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu zamana kadar verdiğiniz ve bundan sonra vereceğiniz destek için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve gelin şimdi bu güzel haberin detaylarına hep birlikte geçelim. Önce size kesilen cezayı söyleyeyim arkadaşlar. Kesilen cezanın para olan kısmını söyleyeyim. Çünkü ceza bir değil elhamdülillah. Ankara'da bir bayiye, Bursa'da bir bayiye, Adana'da da aynı isimli iki tane bayiye ceza kesilmiş durumda. Yani toplamda 4 bayi bu yeni çıkan yönetmelikten dolayı getirilen kurallara uymadıkları için ceza yemişler. İlk olarak bunlarla başlamış. İnşallah devamı gelir. Ardı arkası hızlı şekilde gelir. Şu iğrenç otomobil piyasası tez zamanda düzelir. Hatta bu cezalar inşallah ikinci elde de fahiş fiyata otomobil satan şahıs ya da galeri hiç fark etmez. Onlara da kesilir de inşallah piyasa tez zamanda düzelir. Kesilen cezaların miktarı da öyle 3 kuruş, 5 kuruş, 300-500 bin lira değil. O yönden gerçekten çok güzel. 4 tane bayi var arkadaşlar. Ceza sınırının en üst limiti olan 4,5 milyon liraya yakın bir para cezası kesilmiş bu 4 bayiye. Yanlış olmasın, 4'üne toplamda 4,5 milyon değil. Ayrı ayrı. Yani toplamda yaklaşık olarak 18 milyon liralık bir ceza kesilmiş. Şimdi diyeceksiniz ki ya bayi başı 4,5 yine çok değil. Öyle demeyin. 4,5 gerçekten çok. Adamın hani bir araçtan 300-500 bin lira fazla kazansa bile en az 10-15 araç, 20 araç satması lazım ki bu cezayı çıkartabilsin. Yani bu kolay değil. Biliyorsunuz son dönemde bir de araç yok araç yok diyorlar. O yüzden bu ceza oldukça caydırıcı bir ceza. Ama yeterli mi? Değil. Güzel olan ne? Onu da söyleyeyim. Bu 4,5 milyon liralık ceza tamam, evet yüksek bir para ama o önemli değil. Yanında bir de ekstra bir ceza var. O ceza da yönetmelikte size anlattığım bayilerin lisansının iptal edileceği cezasıydı. Ne olmuş söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu 4 bayi lisans iptaline uğramış ama aklınıza şu gelmesin. Bunlar bir daha sıfır otomobil satamayacaklar, hatta hiç otomobil satamayacaklar gibi bir şey gelmesin aklınıza arkadaşlar.
Buradaki lisans iptali ikinci ele yönelik bir lisans iptali. Bu bayilere bir yıl boyunca ikinci el otomobil satma yasağı getirilmiş durumda. Şimdi siz diyeceksiniz ki kardeşim adam yine sıfır otomobili çatır çatır satacak. İkinci eli satmasa ne olur, satsa ne olur? Arkadaşlar öyle değil. Bakın sıfır otomobili zaten liste fiyatının üzerinde sattığı için ya da başka şeyler direttiği için bunları söyleyeceğim. Neden ceza yediklerini söyleyeceğim. Yani sıfır otomobilde bir haksızlık yaptıkları için ekstra bir ceza yemişler ama o mesele değil. Biz ne görüyorduk arkadaşlar? Bayiler otomobilleri bir şekilde kendi arka bahçelerine çekip ikinci ele çıkartıp yine kendi bayilerinde ikinci el olarak satıyorlardı. Bu 4 bayi ikinci elde artık otomobil satamayacak bir yıl boyunca. Bir yılda oldukça uzun ve güzel bir süre. Ha bir eksiklik var, bak burayı da söyleyeyim. Bakanlık dedi ki biz bunları yaparken cezaları verip yanında bir de bu markaları, daha doğrusu bayileri teşhir edeceğiz. Bunları bakanlığın internet sitesinden hangi bayiler olduklarını insanımıza anlatacağız. Bunlar dolandırıcı, bunlar düzenbaz, bunlar sizi kazıklıyorlar diye göstereceğiz dediler ama o 4 bayinin ismi henüz açıklanmadı. Açıklandığında inşallah biz de daha fazla caydırıcılık olması için kendi kanalımızda da bunları yayınlarız arkadaşlar. Şimdi gelelim mevzuya. Bir yıl boyunca ikinci el araç satışı yapamayacaklar. Ne demek bu? Yani kendi araçlarını ikinci ele çıkarıp bir yıl boyunca orada satamayacaklar. Dolayısıyla muhakkak sıfır olarak satmak zorundalar. Ya da paravan bir şirket kuracaklar. Belki daha önce böyle bir şirketleri vardı. Onun üzerine geçirip oradan satacaklar ki devlet şu anda çok sıkı bir denetime girmiş durumda. İnşallah onun da önüne geçer. Neden ceza yemişler onu da söyleyeyim mi arkadaşlar? Bayilerden bir tanesi Ankara'da. Ankara'daki X firmanın bayisi. Bakanlık çünkü söylemedi. Demiş ki alıcısına, sallıyorum liste fiyatı 1 milyon lira olan araç için 1 milyon 250 bin lira vereceksin. O 1 milyon lira liste fiyatını bankaya havale olarak göndereceksin. Geri kalan parayı da, yani bizim fazladan istediğimiz parayı da elden vereceksin. Elden para aldığı ispatlanınca da bu bayiye 4,5 milyon liralık bir ceza, üzerine bir de bir yıl boyunca ikinci elde araç satamama cezası kesilmiş. Yani ilk bayimizin ceza nedeni bu. Elden para alma, fazla para alma, liste fiyatından daha fazla para alma. Peki diğerleri neden ceza yemiş biliyor musunuz? Bizim ta yıllar öncesinden beri muzdarip olduğumuz bir konudan dolayı ceza yemişler. Arkadaşlar Bursa'da bir, Adana'da da iki tane bayimiz var. Bu iki bayi müşterisine zorla aksesuar satmak için direttiği için, o araçları alacak olan insanlar da bunları bir türlü ispat edip şikayette bulundukları için o bayilere de zorla aksesuar satmaktan bayi başı 4,5 milyon liraya yakın para cezası kesilmiş. Üzerine bir de birer yıl ikinci el otomobil satışı yapma yasağı getirilmiş arkadaşlar. Tam 4 bayi gerçek anlamda caydırıcı ve güzel bir cezayla karşılaşmış. Şimdi diyeceksiniz ki 4 tane bayiden ne olur? Türkiye'de 1000 tane bayi var. Var da bu işlerde yavaş yavaş. Şimdi burada çok önemli bir görev düşüyor hepimize. Nedir? Hemen söyleyeyim. Bu saatten sonra araç alalım almayalım bir bayiye gittiğimizde Bir haksızlık gördüğümüzde, yok denildiğinde, arka bahçeye baktığımızda orada bir sürü otomobille karşılaştığımızda ya da araç var ama işte kendi aracını bize muhakkak takasta vermek zorundasın diye diretme yapıldığında ya da sizin aracı takasa alırken ya kardeşim bu araba normalde 1 milyon ama biz bunu 750'ye ancak alırız diye fiyatı öldürdüğünde, yok parasına o aracı sizden almaya çalıştığında ve siz bunlara şahit olduğunuzda ya da ben kendimi de katayım, biz bunlara şahit olduğumuzda işte o bayileri hiç gözümüzü kırpmadan, hiç acımadan bakanlığa, savcılığa, polise direkt şikayet etmemiz lazım. Bizler şikayetlerimizi artırdıkça, şikayetlerin sayısı arttıkça, bu bayilerin tamamına cezalar kesilmeye başlandıkça işte ondan sonra Allah'ın izniyle çok kısa sürede bu ülkede otomobil piyasası yeniden gerçek anlamda fiyatları hak ettiği yere gelecek diye umuyorum. Ya şu anda 1,5 milyon liralık araca 2 milyon lira isteyen bayiler var arkadaşlar. Canlı şahit olmadığım için gidip birebir kendim şikayet edemiyorum. Bana yazıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle sorduk, 1,5 milyonluk arabaya 2 milyon lira istediler. 2 milyon verirsen araç var. Anında var. Anında veriyoruz. Hani araç yok diyorlar ya. Bakın bazıları gerçekten dürüst. Araç yok diyorsa araç yoktur. Ama bazıları da araç var. Eğer parayı fazla verirsen hemen veriyor. Yoksa vermiyor. Ya da takasa araç verirsen hemen veriyor. Yani bu yönetmelikte çıkan maddelerden dolayı ceza oluşturabilecek tüm maddeleri uygularsan araç sana anında geliyor. Bizim insanımız da ya kardeşim ben bu yoklukta aracı bulmuşum. E zaten piyasada sürekli artıyor. Artacağı için ben hiç bunları şikayet etmeyeyim. Böyle devam edelim. Kafasına girince maalesef hiçbir şey değişmiyor. Bakın eğer alsatçı değilse o bayiden aracı alan, gerçek anlamda binip kullanmak isteyen ve aracın fiyatının hani artacağı artmayacağı hiç umurunda olmayan insanlarsa, gerçek kullanıcıysa o şikayet eder. Ama alsatçıysa onlar maalesef şikayet etmiyorlar. Burada vazife bize düşüyor arkadaşlar. Biz gerçekten gördüğümüz haksızlıkları, bakın haksızlık yoksa şikayet etmek insanlara iftira atmaya döner. O yüzden görmediğiniz hiçbir şeyi şikayet etmeyin. Kulaktan duyma sözlerle şikayet etmeyin. Muhakkak kendiniz yaşayın, yaşadığınızı şikayet edin. Yaşadığınızı bildirin. Bana bazıları soruyor. Diyorlar ki şu kadar fazla para istiyorlar benden. Özellikle engelli arkadaşlarımız soruyorlar. Ben gittim bayi aracı almak için işte 550 bin lira olması lazım. Aracın fiyatını benden 750 bin lira istiyorlar. 800 bin lira istiyorlar. Ne yapayım? Ben bu kardeşlerimize hep şunu söylüyorum. O parayı verin. Aracı alın ama alırken sizden elden alacakları bir para olacak. Onu muhakkak not alın, hatta paraların seri numarasını alın. Yetmedi mi üzerine o bayiye gidip de görüşüp de parayı verdiğiniz anların saatini muhakkak not edin. Çünkü bayilerde kamera olmak zorunda. Hatta her satış danışmanının tepesinde bir kamera olmak zorunda. Yani siz bir kamera kaydı yapmasanız da o bayinin kamera kayıtlarından izlendiğinde, incelendiğinde o bayiye ceza kesilecek. Üstüne bir de sizin verdiğiniz fazla para da geri alınıp size tekrar iade edilecektir. Bana soranlara ben bunu söylüyorum. Bu şekilde parayı geri alan bir sürü izleyenim var benim. Bana yazıyorlar sağ olsunlar. Biz senin dediğin gibi yaptık. Paramızı aldık elhamdülillah. O yüzden önce işlemi yapın. Ha ben işlemi yapmıyorum. İşlemi yapmadan, yani ben bu parayı vermek istemiyorum. Vermeden şikayet etsek ne olur? O zaman devletin görevlendirdiği kişiler gidip oraya bizzat yerinde muamele yapıp görmeleri lazım. Yani gidecek oraya, diyecek ki kardeşim ben araç alacağım, var mı yok mu?
Yok dedi. Hop girdi envantere, baktı var, cezayı kesecek. Ya da ben engelli fiyatıyla araç alacağım. Ya da ben araç alacağım, var mı? Var ama üstüne 200 bin lira fazla vereceksin. Hop hemen not alacak, cezayı kesecek. Yani onların da gelip orada işi delillendirmesi lazım. Ama siz direkt delilli ispatlı aracı aldıktan sonra şikayet ederseniz işte o zaman hem verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Ha biraz uğraştırıyor, yalan yok. Ama en azından verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Üzerine bir de yeni yönetmelikten dolayı o bayilere her biri 4,5 milyon liraya yakın para olmak suretiyle 5 ayrı maddeden ceza kestirme hakkına sahip oluyorsunuz. Toplamda da 20 küsür milyon liralık ceza ödemesine sebep olabilirsiniz. Üstüne bir de ikinci el araç satış lisansının da iptal edilmesine ön ayak olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaparsanız, yani delillendirebilirseniz işi. Delillendiremezseniz de şikayet edin. Şikayetlere muhakkak geri dönüş yapılacaktır bakanlıktan. Şimdi seçim ağzı diye mi böyle bir göstermelik olay oldu? Yoksa bu seçimden sonra da devam eder mi bilmiyorum. Ama bu yapılan olay, bu yaşanan durum benim çok çok hoşuma gitti. Neden? Bir kere bayiler araç yok demese, şu anda gelen araçları alıcı olana liste fiyatından vermeye başlasa, yani bu cezaların caydırıcılığı işe yarayıp da onlar 1,5'luk arabaya 2 milyon isteyemese, işte o zaman sıfırı bunun 1,5 milyon, ikinci elde ben bunu niye 1.700 1.800'e 2 milyona alayım ki diyecek insanlar ve ikinci eldeki otomobillerin fiyatları aşağıya gelecek arkadaşlar. Kademeli olarak aşağıya gelecek. Şu anda bir araç kıtlığı falan yok. Şu anda bir alsatçı bolluğu var arkadaşlar. Türkiye'deki talebi karşılayacak araç her ay geliyor. Rekorlar kırılıyor. Her ay 100 bin araç satılıyor Türkiye'de ya. Bu daha önce görülmemiş bir şey. Şu zamanlarda görülmemiş bir şey. Açın bakın, Türkiye'de ilk 4 ayda ay başına 100'er bin araç satıldığı başka bir dönem yok. Ama şu anda böyle bu durum. Neredeyse 400 bin araç satılmış şu ilk 3 ayda ya. Bu normal bir durum değil. Yani araç var ama alsatçılar, kanemiciler, piyasada araç bulunmasın da ben aracımı fazla satayım kafasında olan, işte o işi yapan insanlar, dürüst olanlar değil, dürüst olmayanlar. Dürüst olan yapmaz zaten bunu. Araçları toplamaya çalıştığı için, her yere saldırıp bana da bir araç, bir araç daha verin demeye başladığı için maalesef piyasada araç yokmuş gibi görünüyor. Halbuki araç çok. Hatta talep edilenden daha çok. Yeter ki alsatçılar devreden bir çıksa arkadaşlar. Neyse, Allah sonumuzu hayretsin. Yarın seçim var. Seçim ağzı güzel haberle uyandık. İnşallah seçimden sonra da bunun arkası gelir. Bu arada seçimle ilgili de Rabbim ülkemiz için, milletimiz için, İslam alemi için, tüm dünya için en hayırlısını nasip etsin. Seçimden sonra da inşallah otomobille ilgili gelecek olan kim olursa olsun bizim gibi kullanıcı olanların işine yarayacak güzel maddeler, güzel kanunlar çıkartıp onları da uygulasın. İnşallah bu dediğimiz olur. Arkadaşlar videoyu kapatacağım ama kapatmadan önce biliyorsunuz bu kanalı yaşayan bir kanal yapmak istiyorum. O yüzden sizlere en az %10 indirim alabildiğim firmaların, bazı markaların gönüllü reklamını yapıyorum. Gelin şimdi o kısma geçelim. Sonrasında da videoyu kapatalım.
İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde 4K Detailing, 4K Motor, seramik kaplama, PPF kaplama, pastacıla, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar.